Zıt yöne gitme kavramı. Bu kavramın isim babası benim. Kavram şunu açıklıyor. Bir yönde ilerlerken esasında fark etmeden başka bir yönde de ilerliyoruz. Örnek veriyorum. Diyelim ki biz ortadayız şu anda. Bu yöne doğru ilerliyoruz. Açız. Gittikçe daha fazla aç oluyoruz. O zaman ne oluyor? Tokluğun değeri artıyor. Örnek veriyorum. Gittikçe savaşan bir ülkedeyiz. Barışın değeri gittikçe artıyor. Ölüme yaklaşıyoruz. Yaşamın değeri gittikçe artıyor. Zıt yöne gitme kavramı işte bu. Siz bir yöne doğru giderken hemen hemen zıttı bir yöne doğru da ilerlemiş oluyorsunuz. Anlayış olarak, durum olarak, tutum, davranış olarak. Şimdi kendi hayatını yönetecek insanlar belirli hedefler koyup o hedeflere doğru ilerliyorlar. Ama gerçekten o hedeflere ilerlerken acaba ters yönde de ilerliyorlar mı? Soru bu. Örnek veriyorum. Öğretmen olmak istiyorsunuz. Çocukları çok seviyorsunuz. Ama öğretmenlik yaptığınız müddetçe, ilkokulda yapıyorsanız örneğin, çocuklardan nefret etme potansiyeliniz artıyor. Doktor olmak istiyorsunuz. Çok güzel. Fakat doktorluk yaptıkça bu sefer insanlara biyolojik bir yönden bakmaya başlıyorsunuz. İnsanlarla aranızdaki ilişki değişiyor. Mesela bazı kadınlar çok aşık olmak istiyorlar. Erkeklere aşık oldukça erkeklerden nefret etme potansiyelleri de artıyor. Bazı insanlar mesela çok para yapmak istiyor hırsla. Çok para yapacağım. Para yapmaya çalıştıkça bir bakıyorsunuz çevresine karşı güvensiz olmuş. Bu zıt kardeşler her konunun içinde var. Ama hangi konu içinde hangi zıt kardeş var tespit etmek bazen zor olabiliyor. Kızıma diyorum ki arkadaşlarınla yarış diyorum. Evet yarışıyor ama bir bakıyorum gittikçe bencil oluyor. Niye? Çünkü hep önde ol derken o da ne oluyor? Önde olmaya çalışırken bencil oluyor. Şimdi bu denklemi çözebilmemiz için gerçekten isteyip istemediğimizden emin olmamız gerekir. Gerçekten parayı bu kadar çok istiyor muyuz? Gerçekten öğretmenliği bu kadar çok istiyor muyuz? Bu mesleği bu kadar çok istiyor muyuz? Ve bedelini ödemeye hazır mıyız? Karşılığını ödemeye hazır mıyız? Zıt kardeşi nedir? Bunu biliyor muyuz? Ve onu ödemeye hazır mıyız? Hazırsanız o zaman hiçbir engel kalmaz.